Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlere arkadaşlar Modlu Survival serisinin devamını getiriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraları böyle paramparçık ettim. Tabi arkadaşlar video dışında elmas da buldum. Hatta burada mı? İçerideki sandıkta mı ne? 5 tane mi ne elmas daha var. Açılmıyor. Burada bakın 10 tane elmas var arkadaşlar. Buldum. Yani ben bulurum da almaz mıyım? Tabi arkadaşlar madene de girdim. Arkadaşlar tabi ben buraları birazcık paramparçık pirçink mirçink yaptım. Arkadaşlar bugün buraları kapatacağız. Şu dümdüz harika bir havuz yapacağız. Tabi aslında bunları kırık taşla yapmamam lazım da. Demir buldum. Elmas buldum. Vallahi çok uğraştım bunda ya. Bir iki saatim falan yani gitti. Tabi buraya yapmak bir çileydi. Bilmiyorum, abone miyim bilmiyorum da. Arkadaşlar siz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yani buraları bayağı bir şey yaptım. Burada arkadaşlar böyle eşyalarım var. Ulaşamıyorum. Arkadaşlar yani burada da kırık taşlar var. Yani çok, yani ocak maden fırını mı? Yani ocak fırını yapıyorum ya. O şey kırık taşları pişirmek için yani bayağı bir gerekiyor. Şöyle. Akşam olacak. Biraz daha yapayım. Şunları alalım mı? Şöyle. Şöyle bir gidip uyuyalım. Arkadaşlar o kadar çok elmasım falan filan var. Aa bak burayı kapatmam lazım. Elmasım var ama taş kılıçla dolaşıyorum. Nasıl bir şey bu? Değil mi?
Videonun başına acaba ocak fırını mı diye atsam. Dağdayız. Dağda daha çok zombi olması gerekiyor ama. Tehlikeli yerdeyiz ama bence. Buraya koydum. O zaman arkadaşlar şöyle şunları, burası değil. Buraya hepsini şöyle her şeyi koyalım. Arkadaşlar bu bayağı bir uğraşılmış bir video ha, söyleyeyim yani. Eğer bir abone olmayı unutmayın. Tarla yapacaktım da. Kırık taşları şöyle alalım. Burası şey. Karıştırıyorum ya. Bence o kadar çok şey yapmaya gerek yoktu ama. Hepsini şöyle bu kadar gerek yoktu. Şimdi arkadaşlar ben aslında benim kömürüm var mı? Varsa 8 tane yani, o kadar çok değil. Heh. Şöyle yapalım. Vallahi yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama yeterse güzel olur. Yetmezse pek sanmam ama yettiği kadar. Yetmezse odun yapacağız. Ya da odun kömürü. Ama onu da pişirmek gerekiyor. Yetti mi lan? Cık, yetmedi. Bir tane vardır lan şurada. Ha, var.
Arkadaşlar hepsine yettirdim. Şimdi bunlar pişecek. Bunlar pişsin. Ben geleyim. Ben geri geldim de yani pek oldu sayılmaz da. Yani şöyle. Bunlar yani piştiği kadar pişsin. Şurada suyu alayım ben birazcık. Şey yapalım. Şöyle suyu alalım. Bir tane çapa yapalım. Şöyle çubuk da alalım da. Elmas yapacağız. <laughs> Elmas kılıcım yok. Elmas çapam var lan. Arkadaşlar yani pek gelecek olmayabilir de şey de olabilir yani arkadaşlar. Böyle arkadaşımla falan video gelebilir. Ya arkadaşım ya babam. Şöyle bayağı bir taş aldık. Artık bir kendi yemeğimizi yapmanın şeyi geldi. Vakti geldi. Cubluk. Bilerek atlamadım ha. Ama ben de çok yukarı bir ev yapmışım ya. Vallahi ölme, yaratık çıkarsa çapayla kafasına kafasına vururum. Ta evim nerede ya? Heh, şuralara merdiven koyduydum arkadaşlar bir keresinde. Tabii ben videoyu çekmiyorken böyle sıkıldığım zaman giriyorum buraya. Bu moda. Daha çok sıkılıyorum yani. <laughs> O nasıl gelişti, tövbe tövbe.
Tamamdır. Sınırsız su kaynağı yaptık arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Bir tane torpak alalım. Ya da boş ver. Arkadaşlar o zaman çık çık çık. O zaman ben tohum bulup geleyim. Ben geldim. Yani aslında balta olmadan da şey kırılıyormuş. <laughs> Ağaç kırılıyormuş. <laughs> Bir garibime gitti. Yani arkadaşlar geldim hemen bir uyu artık. Uyu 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 uyu. Yatağımı kırayım, ne yapayım? Kırdım. Yatağımı da kırmadım, vallahi çıldırırım. Yaratıcıya girer de alırım. Alırım vallahi. Şöyle arkadaşlar bu kadar bulabildim ya. 8 tane. Benim yapacağım. Hop. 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 Ay. Hop. 2 tane sınırsız su kaynağımız var. Luguluk luguluk luguluk. <laughs> Acaba şöyle bir şekil yapsak. Şöyle şelale gibi. Tamam. Şöyle güzel bir şelalemiz oldu arkadaşlar. Tabii ben bunu artık bitireceğim. Oyunda var ya hiç ölmedim. <laughs> O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.